Sevgili gençler merhabalar. Üçgende açı konusunu birlikte işledik. Alt başlıklarını tek tek anlattık sizler için. Şimdi de arkadaşlar kitabımızın üçgende açı testini çözeceğiz. Öğrendiklerimizi pekiştirmeye çalışacağız. Evet, dilerseniz hemen testimizin birinci sorusuyla başlayalım. Birinci sorumuzda A B C üçgeninde A D açıortay olduğuna göre X açısı kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar dikkat ederseniz B ve C köşelerini zaten biliyoruz. Bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olduğuna göre bakın buradaki açımız kırk, buradaki açımız elli, topladığınız doksan. O zaman A açısı da doksan olur. Eşit böldüğü için arkadaşlar kırk beş kırk beş yazabilirsiniz. Aynı işlemi sağdaki üçgende yapacak olursak bakın kırk beş ile elliyi topladığım zaman arkadaşlar doksan beş yapar. Yani x artı doksan beş yüz seksen olmalı arkadaşlar. X'imiz buradan ne olur? seksen beş derece gelir. Cevabımız D şıkkı olur. Evet, ikinci soruya geldiğimiz zaman ikinci soruda arkadaşlar önce üstteki üçgende bakın şu üçgende iç açılar toplamı yüz seksen yapsak seksen yetmiş daha yüz elli yapıyor. yüz seksenden arkadaşlar yüz elliyi çıkarıyorum. otuz buluyorum şuradaki açıyı. Eşit verdiği için alttaki açı da otuz oluyor. Artık şuradaki üçgene bakıyorum arkadaşlar. otuz ile kırkı topladığım zaman yetmiş, yani x artı yetmişin yüz sekseni vermesi lazım. Buradan da arkadaşlar x açımız yüz on derece olur. Yani cevabımız C şıkkı olur. Evet, üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda Zehra elindeki kibrit çöplerinden üç tanesiyle aşağıdaki gibi bir A harfi modellemiştir. Şekilde oluşan açılara göre x açısı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar dikkat ederseniz şurada bakın bir üçgen oluşmuş. Bu üçgenin dış açılarından bir tanesi üç x, diğer dış açısı bakın dört x. Şimdi dış açılar toplamı üç yüz altmış derece bilgisini hatırlıyorsunuz arkadaşlar. O zaman gelin biz bu üçüncü köşenin de dış açısını yazalım. iki x olduğuna göre şuradaki dış açımız arkadaşlar yüz seksen eksi iki x yapacak. E dış açıları toplayalım ve üç yüz altmışa eşitleyelim. yüz seksen eksi iki x artı üç x artı bir de arkadaşlar dört x'imiz var. Eşittir üç yüz altmış diyelim. Şurada bakın x'leri kendi arasında işleme tabi tutalım. yedi x eksi iki x'ten beş x yaptı. Şuradaki yüz sekseni diğer tarafa attığım zaman yüz seksen kalır. üç yüz altmıştan yüz sekseni çıkardım. beşe böldüğüm zaman arkadaşlar x açım kaç olacak? otuz altı derece olacak. Cevabımız B şıkkı olacak. Evet, hemen geliyoruz arkadaşlar dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar A B C A B D üçgeninde arkadaşlar bakın şuradaki kırk ile şuradaki otuz iki tane iç açı. İki tane iç açının toplamı bize dış açıyı vereceği için şurası yetmiş derece olur. Açıortaylıktan dolayı bu açımız da yetmiş derece olur. Artık sağdaki üçgende iç açılar toplamı yüz seksen yaparsak bakın x artı yetmiş ile otuzu topladığım zaman yüz yapacak. Eşittir yüz seksen diyorum. Buradan x'imiz seksen derece geliyor. Evet, burada da cevabımız C şıkkı olmuş oldu.
Evet, altıncı soruya geldiğimiz zaman hatırlarsınız arkadaşlar, konu anlatımında da bahsetmiştik. Roket kuralımız var. Evet, roket kuralında içerideki açıların toplamı, bakın şuradaki yirmi, altmış ve otuz derecenin toplamı dıştaki x açısını veriyordu. O zaman x yirmi artı altmış artı otuz diyebiliriz direkt. Buradan arkadaşlar seksen, otuz daha yüz on derece yapar. Cevabımız B şıkkı olur diyebiliriz. Evet, geldik altıncı sorumuza. Evet, altıncı sorumuzda arkadaşlar bakın A açısının soluyla C açısının sağ tarafındaki açıları eşit vermiş. Hatırlarsak dersimizi anlatırken eşit açılar veriliyorsa harflendirme yapabiliriz demiştik arkadaşlar. O zaman şu eşit açılara direkt A A diyebiliriz. Bakın soldaki üçgende buradaki A ile buradaki yetmiş iki tane iç açı, üçüncü açının yanındaki dış açıyı verecek. Yani şurayı komple arkadaşlar vermiş olacak. O zaman A ile yetmişi toplasam, şuradaki açıya da Y demiş olalım. A ile yetmişi toplasam arkadaşlar bana A artı Y'yi verecek. A'lar zaten birbirine bakın cırtladı. Demek ki Y açımız yetmiş dereceymiş. Hemen buraya yetmiş derece yazıyorum. Sonra şuradaki üçgende iç açılar toplamı yüz seksen yapıyorum. X artı otuz artı yetmiş yüz sekseni verecek diyoruz arkadaşlar. Şurası zaten yüz yapıyor. Buradan arkadaşlar x'imiz seksen derece gelir diyebiliriz. Evet, cevabımız D şıkkı oldu. Evet, testimizin hemen arkadaşlar diğer kısmına geldik. Yedinci soru bir ikizkenar üçgen sorusu. A B C ikizkenar olduğuna göre x açısı nedir diye sormuş. Arkadaşlar ikizkenar bir üçgende tepe açısını veriyorsa taban açılarını bulmak kolaydı hatırlarsınız. Ne yapıyorduk arkadaşlar? yüz seksenden tepe açısı olan yüzü çıkarıyorduk seksen. Bu sekseni de ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk. Çünkü B ve C açılarımız eşit. kırk derece. Yani B ve C açılarımız arkadaşlar kırkar derece oluyor. Hemen sağdaki üçgene bakarsanız seksen artı kırk artı x eşittir arkadaşlar yüz seksen olmalı. Şurası zaten yüz yirmi yapıyor. Bu durumda arkadaşlar x açımız altmış derece olur. Evet, geliyoruz arkadaşlar sekizinci soruya. sekizinci soruda A B D üçgeni ikizkenar olduğuna göre x açısı nedir diye sormuş. Arkadaşlar burada yine ikizkenarlıktan önce bakın füze kuralını görmeniz lazım. Evet, şurada bakın kırmızıyla çizdiğim roket kuralına lütfen dikkat edelim. Az önce testin ön yüzünde bununla ilgili bir soru çözmüştük. Roket kuralımız neydi arkadaşlar? İçerideki açıların toplamı şu köşedeki açıyı verecekti.
on beş artı kırk artı yirmi diyoruz arkadaşlar. altmış yetmiş beş derece yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar burası yetmiş beş derece. İkizkenar üçgen olduğu için bu açımız da yetmiş beş derece. yetmiş beş yetmiş beş yüz elli yapıyor. O zaman yüz seksenden yüz elliyi çıkararak x'i direkt bulabiliyoruz. otuz derece oluyor cevabımız. Evet, sekizinci sorumuzda arkadaşlar cevabı A şıkkı oldu. Evet, dokuzuncu soruya geldik. dokuzuncu soruda A B C bir dik üçgen, A B D arkadaşlar ikizkenar üçgen. Şimdi A açısının zaten doksan olduğunu biliyoruz. E, C açısı da otuz altı derece. O zaman arkadaşlar B açısını bulabiliriz. Bakın doksan ile otuz altıyı topladığım zaman ne yapacak? yüz yirmi altı yapacak. yüz seksenden de yüz yirmi altıyı çıkarırsam ne yapacak arkadaşlar? elli dört derece yapacak. Hemen şuraya elli dört derece yazıyorum. İkizkenar olduğu için arkadaşlar şu açımız x ise şu açımız da x'tir. Evet, tepe açısını biliyorum. O zaman arkadaşlar yüz seksenden elli dördü çıkarıyorum. yüz yirmi altı yapıyor. yüz yirmi altıyı da arkadaşlar ne yapıyoruz? ikiye bölüyoruz. altmış üç derece buluyoruz. Evet, hemen geliyoruz onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda arkadaşlar A B C üçgeninin içerisinde iki tane ikizkenar üçgen var. Solda ve sağda. Şimdi soldaki üçgende bakın ikizkenar üçgenin herhangi bir açısını bilmiyoruz. Hatırlarsak yine dersimizde ikizkenar üçgende eğer açıları bilmiyorsak arkadaşlar harflendirme yapıyorduk. Şimdi sağdaki üçgende ben şu taban açılarına A A desem bakın iki tane iç açının toplamı üçüncü açının yanındaki şurayı verecek arkadaşlar. Burası iki A olacak. Diğer ikizkenar üçgende taban açılarına B B dediğim zaman iki iç açının toplamı bir dış verecek. Yani burası iki B olacak. O zaman ortadaki üçgende arkadaşlar iç açılar toplamı yüz seksen yapsak bakın iki tane A, iki tane B, bir tane de otuz eşittir yüz seksen diyoruz. otuzu diğer tarafa atıyoruz. iki tane A, iki tane B yüz elliye eşit oluyor. iki ile sadeleştirdiğim zaman A artı B yetmiş beş derece oluyor. Bizden bakın B A C açısı istenmiş. B A C açısı A artı B artı otuzdan oluşuyor. Zaten A artı B'miz yetmişti arkadaşlar. otuzla topladığım zaman cevabımız ne olacak? yüz beş derece olacak. Evet, on birinci soruda yine arkadaşlar iki tane ikizkenar üçgenimiz var. Bize B A C açısını yani şurayı toplamda yüz yirmi derece vermiş. Bizden X açısını istemiş. Arkadaşlar sağdaki üçgende C açımız X ise şuradaki A açımızın sağ tarafı da X olur. E, iki iç açının toplamı bir dışı vereceği için burası iki x olur. İkizkenar olduğu için yine B açımız iki x olur. O zaman arkadaşlar A, B ve C üçgeninin üç köşesini yüz seksene eşitlesem bakın A köşesinde yüz yirmi var. B köşesinde iki x var. C köşesinde x var. Evet, yüz seksene eşitliyorum. yüz yirmiyi bu tarafa atıyorum arkadaşlar. üç x altmışa eşit oluyor. X de buradan yirmiye eşit oluyor diyebiliriz.
Evet, geldik arkadaşlar testimizin son sorusuna. A köşesi açıölçerin merkezine yerleştirilen bir üçgenin B ve C köşeleri açıölçerin üzerindedir. Buna göre A B C açısı kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar bu soruya dikkat edelim lütfen. Şimdi C köşesi bakın altmışın üzerinde, B köşesi yüz kırkın üzerinde. Şimdi sıfırdan altmışa geldiyse arkadaşlar şurası bakın altmış derece olacağı için A açımızın sol tarafı da altmış derece olur. yüz kırktan bakın yüz seksene geliyor arkadaşlar. Sıfırdan başlayıp yüz seksene gelmiş. Şimdi yüz kırk ile yüz seksen arasında kırk derecelik bir açı vardır. O zaman burada A açısının sağ tarafı da arkadaşlar ne olacak? kırk derece olacak. O zaman şurası toplamda yüz seksen olacağı için üçgenimizin A açısı seksen derece oldu. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken diğer husus arkadaşlar nedir? A C kenarıyla bakın A B kenarı birbirine eşit. A'dan C'nin cetvelin üst tarafına, A'dan cetvelin B köşesine arkadaşlar gitmiş. Şu iki uzunluk birbirine eşit olur. E, ikizkenar bir üçgende tepe açımız seksen ise bakın şuradaki taban açılarımız birbirine eşit olacak. Ne yapıyorduk arkadaşlar? yüz seksenden sekseni çıkarıyoruz. yüz yapıyor. Buradaki yüzü de ikiye bölüyoruz. Her biri elli derece oluyor. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır diyebiliyoruz. Evet arkadaşlar testimizi burada bitirmiş olduk. E, lütfen e, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın ve kanalıma abone olmadıysanız e, lütfen kanalıma abone olarak destek olun. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.